Bizim için 3 puan çok önemliydi bu maçtan önce. Biz sezon öncesi kamp dönemine normal takımlardan 20-25 gün geç başladık. Ve onun sıkıntısını yaşıyorduk bu son 3 maçtır. Toparlanacağını biliyoruz takımımızın. Çünkü yetenekli oyuncular var. İstediğimiz oyun olmasa da bugün skorla dönmemiz bizim için çok iyi oldu. Müthiş bir galibiyet oldu bizim için. Çocukların da özgüvenlerinin yerine gelmesi açısından zorlu bir Ahmet maçı var haftaya. Onun öncesindeki bu 3 puan bizim için ilaç gibi geldi. Genelde ilk devrede istediğimiz bir oyun yoktu bizim açımızdan. Ama hafta içinde yaptığımız analizlerde Derince Spor'un savunma hattının öne çıktığında arka bölümlerde çok sıkıntılar yaşadığını analiz ettik. Buna göre çalıştık hafta içi de. Sabırlı bir şekilde bekleyerek oynadık ilk devre. İkinci devre bir tık daha önde baskıyı istedik. Onun da sonucunu ince ince aldık. Dediğim gibi Derince takımında çok özel oyuncular var. Her bölgesinde tecrübeli bir takım. Buradan 3 puan aldığımız için mutluyuz. Geçen sene Darıca, sonra Pazar, Uşak. Herhalde bizim kaderimiz böyle. Ama zor yerde bir işler yapmak, güzel işler yapmak daha değerli bizim için. İnşallah ileriki dönemlerde daha iyi takımlarda, üst seviye oyuncularla da çalışmak nasip olur bize.